Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün haritanın adı neydi? Diğer türlü giriş yapamıyorum.
Bilmiyorum ki. Skyland. Skyland.
Skylands'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Yanımda zombi kolundan Ogün var. İyi arkadaşımdır. Seriye onunla devam edeceğim.
A. A.
Tamam tamam, bir kere vurdum. Al. Barış.
Sağ ol.
Bir şey değil. En sevdiğimden. Her neyse. Güzel harita, tamam mı? Hani <laughs> tamam mı? Ben burada çok fazla tamam mı diyorum. Anneme falan bir şey anlatırken tamam mı diyorum sürekli. Neyse.
Anladın mı bak anne?
İşte böyle şeyler falan filan, market var galiba. Güzel haritaya benziyor. Sadece 4 tane adacık var. Değil mi? Bakmıştın sen.
3.
3.
Şu market.
Neyse. Standart başlıyoruz oduna dalarak. Odun da köşeye koymuş. Aşağı düşsün diye. Ayrıca kullandığım TexturePack aşağıda ve Ogün'ün kanalı da aşağıda. Lütfen destek olun. Ogün'e yeni açtı kanalı. Yine ben teşvik ettim. Dedim kanal aç tutar. Dedim paraya para demezsin bak, benim gibi olursun. Tabii ben şimdi günde 600 dolara yakın para kazandığım için. He.
Para basıyor ya.
<laughs> Umarım biri çıkıp da bunu ciddiye alır ya.
Ama bir tane oyun almadı bize.
Günde 600 dolar ama ya falan. Geldi mi sapling?
Aynen bir tane geldi.
İyi bari.
Aha bir tane daha. Yok abi gelmedi.
Bitti. Şimdi
Şöyle şuraya.
orada su var değil mi?
Aynen.
Aynen, burada su var.
Şurada şeyler vardı. Görevler yazıyordu kitapta. Al 3 tane karpuzu sana bırakıyorum.
Ben şimdi görevleri okuyayım da. Görevler var, teşekkür var. <clears throat> Abi oynadığın için çok teşekkür ederim. youtube.com/holygamerstr. Önemli değil. Görevler: sınırsız su kaynağı yapın. Cobblestone generator yap. Kolay. Adayı genişlet, yatak yap, karpuz tarlası yap, kabak tarlası yap, buğday tarlası yap, şeker kamış tarlası yap, mantar tarlası yap, dev mantar yap.
Kova var.
64 tane cobblestone yap, 64 tane odun topla, fırın yap, 16 tane kaktüs topla, 32 şeker kamışı topla, 16 adet ekmek yap diyor. 16 adet de kabak topla diyor. Kabak ne?
Bal kabağı herhalde.
Ha. Şimdi bir de biz şey yapalım.
Şuraya şey yapalım. Gel koy.
Bir dakika.
Şuraya lava. Ya ben mi koyayım?
Tamamdır. Game rule değiştirdim.
Keep inventory mi yapayım?
Bende 3 tane odun var lan, sende var mı başka odun?
İki tane vardı. Bir tanesiyle crafting table yaptım. Ötekini de O2'ye çevirdim.
Tamam. Şimdi onu dök, sınırsız su kaynağı yap bir de.
Şunu şuraya. Aynen.
Tamam, ben de seed falan toplayayım.
İşte yani canımız sıkılmıştı. Yeni seri falan filan arayışlarındaydık. Bu üstü çok iyi oldu. Hani ben de böyle skyline şeyleri severim.
Gökyüzü falan.
Ya bu sıkıcağa da benzemiyor büyük ihtimalle. Görevleri var çünkü. Challenge'ları yapmadan ben bitirmem artık seriyi yani. Sürekli seri bırakıyorum. Ama yani yine size bağlı. Çok fazla sıkılırsanız, çok sıkıldım falan filan sevmedim derseniz bırakırım yani, sorun değil. Sen sınırsız su kaynağı yapıyor musun lan?
Tamam, ben yaptım jeneratörde. Yaptım bile.
İyi tamam.
Jeneratör bile yaptım ya.
<laughs> Adam yapmış.
Acayip gelişti.
Şimdi
Hemen şeker kamışını ekelim. İlk bölümde görevler bitecek.
görevlerden tamam kazan. <laughs> Neyse serinin sonuna geldik, görüşürüz. Şey getir bana.
Sezon finali.
Odun var mı?
İki tane var.
Şeyin var mı sende? Şeyin var mı demek nasıl, stick var mı aynen.
Stick mi? Chest'e koydum.
Fazla odun harcamayalım da ne olur ne olmaz. Her zaman bir tane odun bırak şeyde, yedekte.
Ben sana yapayım istersen. Stick at.
Pickaxe yaptım ben, yapma bana.
O zaman ben de pickaxe yapmayayım, fazla harcamayalım. Tasarruf.
Şimdi nereden dalalım içeriye? İçeriye nereden dalalım? Buradan.
Bilmem.
Ben buradan giriyorum direkt ya.
Hmm. Ama aşağısı çukurdu. Şunlar gibi. Çukur değil de. Dikkat et yani.
Tamam.
Yapış.
Taşı gördüm.
Taşı gördük tamam.
Yeme lan.
Açım oğlum, ne yapayım?
Oğlum ek onları. Çekirdeklerini atma.
Aç böyle bir şey ne yapalım? <laughs> Çekirdeklerini at.
Ne yapalım değil <laughs> Allah.
Açlık çok kötü bir şey ya.
Dediğim gibi texture pack linki aşağıda çünkü hani hala biliyorum bağıracaklar var oradan. Texture pack nerede? Texture pack linki. Ayrıca videolara intro kullanmamaya karar verdim. Yoksa görüntü kalitesi bozuluyor. Farklılaşmışsınızdır. Özellikle hareketli videolara falan filan. Hunger Games'te falan bayağı bozuyor. Bundan önce çünkü bir indie game incelemesi çektim. Çok hareketli bir indie game. Hani görüntü bayağı bozulmuş. Intro koyduğum için. Adam akıllı bir render programı bulana kadar size intro yok. <clears throat> Sen ne yapıyorsun orada? O ben bir chest buldum.
Ben ektim ya.
Ben chest buldum ve mantar buldum. İki tane kırmızı, bir tane şey.
İşte mantardan bir şey yapın diyordu ama.
Bottle of Enchanting, 3 tane torch buldum.
Ben bunu bone meal yapıyorum. Karpuzu mu büyütsek? Ağacı mı?
Karnımı doyuracak bir şey büyüt.
Karpuz o zaman. Tamam, karpuz büyüdü. Bir tane kaldı. Neyse bunu saklayalım. Bir şeyde kullanırız bunu. Kaktüsü de ekelim.
Geliyor hemen yanına. Geldim bebeğim.
Pumpkin de ekelim.
Şimdi sakın mushroomları şey yapma. Yemek yapma.
Yemek.
Al sana duble chest. Adayı da aydınlatalım birazcık.
Oh.
Evim evim güzel evim.
Burası da buz oldu. Ne güzel.
Oyun kastı yani dondu.
Aynen buralarda kasıyor bir acayip. Aa, şimdi yükseldi benim.
Şimdi şunları koyayım, bunlar önemli çünkü.
Onları ekseydik.
Eksen ekeceksin. Şimdi jeneratörle ben hiç uğraşamam, direkt aşağıya maden iniyorum ben.
Ekelim. Vay. Resti çekti.
Abi jeneratörle çünkü hem yavaş oluyor. Hem sıkılıyor insan. En azından burada belki bir şeyler buluruz.
Taş şey yapsaydın ya bari onu.
Dungeon buldum.
Vay.
Kılıç lazım. Taş kılıç yapsana bana. Varsa taş. Var var, chest'te var.
Chest de var aynen.
Sen yap, gönder bana. Ya da sen de gel.
Gönderiyorum.
Sen de videodasın değil mi?
Aha.
İşte Ogün'ün gözünden de izlemek isteyenler, onun da linki var. Aslında yok şu an, biliyor musunuz? Hani şu an öylesine konuşuyorum. <laughs> Adam eğer video yüklemezse mesela dediğim olmayacak.
Yüklerim yani.
Hadi hadi. Taş kılıç.
Tamamdır. Getiriyorum.
Çok konuşma. Keep calm and taş kılıç. <clears throat> Yola pampa.
Yakala. Hoppa.
Ya.
Hoppa.
Aşağı düştü. Torç atsana bir tane.
Çok mu?
Torç at da karanlıkta gözük.
Torç yok ki.
Ya kır oradan bir tane.
O da
Gel sen de hatta aşağıya ya.
geliyor.
Şimdi karanlık bastı iyice.
Şunu hiç sevmedim. Bunu alacağım.
Şunun etrafını bir çevirelim bakalım.
Aa,
Torç koy.
anam. Dur şurayı açalım da spawner'a koyarız bari. Gayet mantıklı bence.
Skeleton spamları yedik.
Aynen.
Oy bebeğim gel. Atla aşağı, atla aşağı, atla aşağı.
Sabah yürek yemiş ya.
Iron Sword.
Oo.
Saplingler. Kıralım mı bu spamları? Yoksa bunlar daha doğar burada.
Bilmem.
Kırmayalım ya, yürü.
Kaldık. Dur üstünü kapatmayalım ya. Kapat.
Kapat kapat ya.
Ben de o kadar şey yok ki neyse.
Bende var, dur. Ha, açlık açlık vurmuş lan bana, sen vurdun sandım.
Ne vuruyorsun ya? Ben de diyorum niye vurdu bu?
Bak <laughs> vurma lan.
<laughs>
Dur, sen karpuz ektin mi hiç?
Ektim de daha büyümediler.
Olsun, ben bunu yerim o zaman. Yoksa ilk bölümde ölmek istemiyorum.
Ye ye. Açlık çok kötü bir şey.
<clears throat> Kendimi Hunger Games'te gibi hissettim. Anladım ince yani, açlık.
Aynen.
Hunger. Açlık.
Çok inceydi ya.
Uf, ne demezsin ya.
Şimdi ilk gece uyuyamayacağız.
Bu çok kötü bir şey oldu. Uykusuzluk da kötü bir şey.
Uykusuzluk adama vurur ya. Markete gidelim bence, gel.
Nasıl gidiliyor bilmiyorum ki ben.
Oğlum cobblestone'ları alıyorsun eline.
Öyle mi gideceğiz?
Evet. Hatta dur, cobblestone harcamaktansa şöyle yapacağız. Cobblestone'ları step'e dönüştüreceğiz. Bir tanesi çünkü 6 tane ne veriyordu. Evet. Ki böylece daha fazla yol kat edebiliriz.
Sen nesin ya?
Bak bende şu an bir buçuk stack var.
Beyin küpü müsün ya? Ne yaptın sen onlara?
Slab slab.
Evet. Aynen.
Basamak yani. Çünkü 3 tanesi 6 tane veriyor.
Keşke alta doğru koysaydın. Öyle mi yaptın? Bakayım, yok.
Böyle üstüne koymuyor.
Alta doğru koysaydın keşke.
Ana doğru lan.
Neyse boş ver. Geçti artık.
Aynen geçti artık.
Hadi yukarı çık. Aa, köylü var.
<clears throat> Aa, köylülere ses eklenmişti değil mi?
Ses. Aynen. En iyi Doğukan bilir bunu.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Dur lan, belki takasları iyidir.
Konuşun lan. Sesinizi duyalım.
Kafa veriyor ya bunlar. Kafa istem.
Oha.
Bu ya.
Hmm. Aynen aynen. Ah uf falan diyor oğlum bunlar ne?
Bu da iksir veriyor bu.
Ana level'la satılıyormuş lan.
Ha. Bir level.
Ne veriyor bu? Gold Nugget'a bunlar bunlar kafa veriyor.
Sapling alabilirim Doğukan. Sen kaç levelsin?
Bir.
Odun ben bir tane dört tane odun alıyorum ya. Odun lazım ya.
Yani odunumuz az. Ben de bakayım ne alabilirim ki.
Torç alabilirsin 3 tane. Ama 3 tane işte.
Kaç tane?
3. Yemek ne var?
İşte yemek bakıyorum ben de.
Oo, yemekler çok para.
Oha 3 level falan filan diyor lan.
Aynen.
<gasps>
O zamana kadar öleceğiz biz. Sen Game Rule'dan
Ne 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 ne
ne mi yaptın Game Rule'dan?
ne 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 ne.
Ne yaptın? Kötü bir şey mi?
Yok lan, bu okul şeyi gibi, teneffüs gibi oldu. Bir şey yapmadım. Sadece potato gördüm. Ha. Ha.
Ne kadar alalım?
Hani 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 <laughs> tikleri varmış gibi lan bunların. Hani Allah, mikrofonu düşürdüm.
<laughs>
<laughs> Onları yapma. Hani yapma. Yapma ananı. <laughs> <laughs> Ben buna çok eğlenirim lan böyle. Torç aldım ben.
Fark ettim.
Ha.
Oha, bunu almaya... Bu ne lan? Bir şey dedi lan. Bunu almaya yeterince bir şeyim yok falan dedi.
Bunu almak şey ister, göz ister.
Yürü git lan, alma.
Aynen. Ne alırsın falan. <clears throat>
<clears throat>
Ne ahem oğlum, ona da artık küfür derlerse yani. Küfür etmemek için kendimi kasan çok pis kasıyorum. Zaten normalde çok küfür eden bir insan değilim ben.
Hep öyle ya. Bir görseniz var ya.
Şakirtim ben ya. Abilerden abilere.
Yanına küfür ediyorlar, bu susuyor.
Küfür ettikleri zaman uyarıyorum ben hatta. Ayıp bir şey yani.
Aha, bir tane ekmek alabiliriz. Ve ekmek.
Şimdi o skeleton spamları bize lazım. Hani demek ki level'da satılıyor. Bu bize acayip lazım olacak.
Aynen.
Ayrıca string varmış. Stringlerden yün yapalım. 3 tane yün yapabiliriz.
Aa aynen.
Dönüşümlü uyuruz.
Olmadı ben çıkarım. Sen yatarsın.
Dönüşümlü uyuruz, gel gel. Bak şimdi bak nasıl olacağını anlatacağım, gel.
Aynı anda yatalım.
<laughs> Minecraft çöksün sonra değil mi? Beyin fırtına. Yatak yap görevini de halletmiş olduk.
Öyle bir görev mi vardı?
Gel gel aynı anda gel. Vardı. 3 2 1.
Hadi 3, 2, 1.
Zombi geliyor.
Hadi.
Öldür öldür. Aşağı düşürme.
Lan dur, düşme. Oh.
Ben nasıl bir salağım?
Ne oldu? Ah.
Aa, en azından itemler gitmiyordu.
Aynen.
Şimdi bu bölümün sonuna gelsek mi? Yok lan daha şey. Ama şimdi ne yapacak? Yapacak bir şeyimiz yok. <laughs> Öldüm artık, sprint atabiliyorum. Ben gidip şu village'ler birazcık daha oynayacağım.
Oyna. Mıncıklı.
<laughs> Hani vurduğun zaman tikleri varmış gibi ses çıkartıyorlar. Manyak olmuş ya. Ananı ama ha. Ha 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 hmm. Ha yes ha yeah.
Ben de level kasayım işte.
Ha. Ananı. Ha, ananı yapma. Oynama. <laughs> Ben var ya bundan çok eğlenirim, tamam. Zaten ne de olmuyormuş.
Doğmuyormuş lan bunlar. Aynen.
Ölmüyor oğlum onlar.
Hayır, iskelet doğmuyor bir tane torçla. Aa, torcu kırdım direkt.
Kır torçu. Kır torçu 2-3 2-3 şeyde dalarız.
Bir level oldum bile ben. 3 level olak da yemek alak ya. Açız. 5 yıldır yemek yemiyoruz.
Kapatma oğlum, kapatma lan, videoda nasıl çıkar biliyor musun orası? <laughs>
<clears throat>
Ben kazıyım.
Doğmuyor ya bu.
Çıkarsa sen şey yaparsın.
Ha çıktı. Ben de öleceğim ki.
Oh bana da geldi.
Oh bana da gel. Orada bir şey. Ha yermiş.
Yer mi?
Aşağı.
Boşluk lan.
Uçurum.
Şöyle birazcık büyütelim de alanı. Daha rahat çıksınlar. Kaça kaç büyütüyorduk bunu normalde daha hızlı çıkmalar için hatırlıyordum ben ya.
8'e 8'di galiba.
Aynen 9'a 9 çıktı bak.
O suyun akma şeyiydi lan galiba.
Aynen senin dediğin suyun akma şeyi. 8'e 8 büyütüyorduk çünkü. Bölüme bir isim var lan.
Hmm. Bilmem. Ben böyle şeylerden.
Kömür varmış ve sen kömür almadın.
Aha. Zümrüt.
Yok artık.
Bayağı.
Bülent Ersoy takısından.
Aha diamond.
In the sky.
Kesin altı boş ver. Bak diyorum kesin.
Çekil bakarız. Değil.
Kırma ha diamond.
Değil lan değil.
Oo. Oha. Aa, onun altı boş, onun altı boş, dur.
Oy. Ya alırız. Demirin var mı salak?
Dur şöyle yapalım da. Şimdiden güvenliği alalım da bizim.
Güvenliği alalım oradan bir skeleton çıkıp var ya bizi burada yani skeleton yani.
Senin canın sağ olsun doğru. Aha.
Skeleton bizi burada skeleton dedim inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? He? Ne oldu?
Bilmem.
Geberdin.
Potion'ları sen yapıştır istersen kendine. XP potion var ya.
Potion mu? Bak alanı büyüttük daha hızlı doyuyorlar.
Bak.
Ne oldu?
Ben sana dedim işte. Dur yavaş.
Ne vuruyorsun lan? Yumruk aldım.
Oha kılıçla vurmaya gerek yok.
Elimle vurdum lan. Hatta taşla vurdum yani.
<laughs> Kalp gitti.
Kaç kalp gitti.
Bir.
Neyse.
Başlıyorlar ya.
Aşağı düşme pampa. 2 level oldum ha. AX.
Şurayı şöyle.
Biz evi buraya yapalım. Neyse çıkalım yukarı. Bölümü bitiriyorum ben.
Hadi.
Sen de daha şey açacaksın değil mi?
Oldu galiba ama olsun.
Daha orijini açacaksın değil mi?
Oh kafan. Aynen.
Kaç dakika var lan bak bakalım.
Az kaldı ya.
Tamam işte.
7-10 dakika falan.
Tamam işte.
Aa.
<laughs>
Ve merdiven yaptık arkadaş o kadar. Ne biçim bir fantezin vardır ya senin. Aa çıkamadım.
Hadi aynı anda, aynı anda. Şaka yaptım.
Aynen lan.
Neyse bu bölümün sonuna geldik. Bu bölümde herkes daha ilk bölüm. İlk bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşürüz. İkinci bölümde sürpriz bir konumuz olabilir.
Belki.
Olur lan büyük ihtimalle. O kız beni şey yapıyor yani.
Ya sürprizi söyledin.
Kız dediğim de hani öyle kız değil. Hani şimdi kıvırıyorum biliyor musun?
Tamam ya, Ati gelecek.
<laughs> Neyse. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Görüşürüz.